Türkiye'nin ilk kripto para sepetleriyle tanışın. Kripto ile ilgilenen herkesin bir uzman gibi yatırım yapmasını sağlayacak çığır açan bir inovasyon. Uzmanlar tarafından seçilmiş Metaverse, NFT, DeFi ve oyun projelerine en iyi 10 ve 25 token'a yatırım yapın. Seçiminizi yapın ve arkanıza yaslanın. Gerisini biz hallederiz. Kripto para sepetiniz düzenli olarak yeniden dengelensin ve piyasadaki değişikliklere uyum sağlasın. Kripto yatırımın tüm karmaşıklığı sona eriyor. Artık kripto dünyasına kolayca girebilir, riski dağıtabilir, paranızı enflasyona karşı koruyabilirsiniz. Token sepetleriyle yeni bir devir başlıyor. BİTLO.
Merhaba dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Evet, öncelikle duyurumu yapalım. Tekrardan katıl butonu aktif. Ayrıcalıklardan yararlanmak için katıl butonundan sizler de bizlere destek olabilirsiniz. Ve BİTLO sepet tokenlar şu an hala da satın alım satım yapabilirsiniz. Sepet tokenları ekstra olarak Türk lirasıyla yüzlerce altcoin'in de alım satımını Bitlo'dan yapabilirsiniz. Açıklamalar kısmına özel referans linki, kayıt linkini bırakıyorum, haberiniz olsun. Şimdi videoya geçiyoruz. Ünlü CEO'ya göre bu altcoin <clears throat> %200 rally yapabilir. Kripto para piyasasında son bir aydır Ethereum rüzgarı esiyor. En değerli altcoin olan Ethereum 1000 doların altına düştükten sonra çok iyi bir toparlanma göstererek 1700 doların üzerine kadar yükseldi. Ethereum önemli bir takvimden geçiyor ve 1000 doların altına düştüğünde 1000 doların üstüne biraz daha çıktıktan sonra çoğu iş, yani bu fenomen mi diyeyim, ne diyeyim, analist mi diyeyim, fenomen diyeyim. Fenomenler işte şöyle short açıyorum. Piyasada bir manipülasyon kavramı gerçekleşti. Fakat Ethereum tüm bunları kırarak yaklaşık olarak %70 yükseldi. Merakla beklenen güncelleme Ethereum ana ağının halihazırda POS sistemini çalıştıran Beacon Chain ile birleşmesini sağlayacak. Hayes, Ethereum'un yükseltmesinin başarılı olması durumunda Ethereum için arka rüzgar olarak hizmet edebilecek diğer bir faktörün ise Federal Rezerv'in bir kez daha gevşek para politikalarını benimsemesi olduğu söyleniyor. Bilindiği gibi son 40 yılın en yüksek enflasyon oranları görülen Amerika'da Fed şahin politikalarıyla faiz artımlarına devam ediyor. Hayes dediğimiz bu ünlü CEO iki şartı sağlayan bir durumda Ether'in %200 değer kazanabileceğini vurguluyor.
Altcoin'lerin lideri yazının videonun kaleme alındığı anlarda CoinMarketCap verilerine göre 1,714 yani 1714 dolardan işlem görüyor. Şu anda da Ethereum'un fiyatı dostlarım Tether bazında 1800 dolar oldu. %5.89'luk bir yükselişi var. En pik yaptığı nokta yaklaşık olarak 5000 dolarların yakınlarındaydı. Bayağı bir düştü. Şu anda hala da düşük bana göre. Şayet iki şartı sağlayan durumda Ethereum %200 değer kazanabileceğini vurguluyor bu ünlü CEO. Son 24 saatte %6'lık bir yükselişi var. Altcoin'in piyasa değeri 208 milyar dolar. Bu değer toplam piyasa değeri 1,10 trilyon olan kripto piyasasının %19'unu domine ettiği anlamına geliyor. Bu demek ne oluyor dostlarım? Hemen bakıyorum. Bitcoin'in de şeyine bakacağım. Şu anki piyasa değerine bakacağım. Totalde 1.120 trilyon. Hemen Bitcoin'inkine de bakacağım şimdi. Çıkartacağım. Bitcoin'in de yaklaşık olarak 500 milyar dolar falan filan. Yani Ethereum'un kaç oluyor bu sefer? Ethereum'un kaç demiştik? Hemen bakalım tekrardan. Ethereum 200 milyar dolar. İşte Bitcoin Ethereum'un 2,5 katı değerde. Yani Ethereum'da çok gözle görülür bir market cap'teki piyasa değeri var. Haberiniz olsun, güzel altcoin'lerden biridir kendisi Ethereum. Güzel yerlere geleceğini düşünüyorum. Şimdi teknik analizine baktığımda tam olarak arkadaşlarım not alabilirsiniz. Bakın direkt nokta atışı yapacağım. 1700 dolardaki direnç kırılmış durumda. Şu andan itibaren ilk aşamada Ethereum'da bir 2000 dolarlık bir yükseliş gelebilir. Yani 2000 dolara gidebilir, öyle söyleyeyim. 200 dolarlık daha bir yükseliş gelebilir. 9'da 1'lik bir yükseliş daha gelebilir. 2000 dolara da bir direnç var. Bakalım, umarım hedefe geçecek mi? Göreceğiz hep birlikte. Benim beklentilerim bu yönde dostlarım. Piyasada iyiye gittikçe yükselişler de artacaktır. Ethereum'da gözde altcoin'lerin başında gelmektedir. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Umarım 2000 dolar Ethereum'da gelecek. Bakalım. Bekleyeceğiz. Hoşçakalın.